Bu videoda yapay zekadan yararlanarak sizi yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçe götürmeye çalıştım. Cumhuriyet'in ilan edildiği o gün. Buradaki amacım bilgi öğretmekten çok bir günü hissettirmek. Atatürk'ü anlatmaktan ziyade onunla aynı günde uyanıyormuşuz gibi, aynı havayı soluyormuşuz gibi, o günü birlikte yaşıyormuşuz gibi. Şimdi o güne geçelim. Ankara. Sabah erken saatler. Hava açık. Şehir yavaş yavaş uyanıyor. Burası büyük bir şehir değil. bin dokuz yüz yirmi üçte Ankara'nın nüfusu sadece otuz bin civarında. Herkes herkesi az çok tanıyor. Sokaklar tanıdık, yüzler tanıdık. Dükkanlar açılıyor, insanlar işine gücüne gidiyor. Her günkü telaş her zamanki gibi. Ama bazı günler vardır, daha sabahından ağır gelir insana. Ankara küçük olabilir ama bugün çok büyük bir işe ev sahipliği yapıyor. Gün Çankaya'da başlar. Sabah erken uyanırım. Çok uyumam zaten, alışkanlık. Pencereye yaklaşırım, şehre bakarım. Sessizlik iyi gelir, güne sakin başlarım. Basit bir kahvaltı, abartısı yok. Bir sigara yakarım. Düşünmek için iyi bir bahanedir. Büyük kararlar gürültüde alınmaz. İnsan bazen susarak daha iyi düşünür. Biraz yürürüm. Hava açıksa insanın içi de açılıyor. Adımlarım yavaş. Acele etmeye gerek yok. Gün uzun. Sonra masaya geçerim. Evraklar, notlar, kağıtlar. Akşam mecliste konuşulacak çok şey var. Söylenecek olanlar kadar söylenmeyecek olanlar da önemli. Hazırlanırım, ceketimi düzeltirim. Karar vermek bazen yalnız bir iştir. Ama sonuçları hiçbir zaman yalnız kalmaz. Koridorda kısa bir duraklama. Son bir düşünce. Bugün geri dönüş yok. Sabah ilerledikçe Ankara'da uyanır. Sokaklar yavaş yavaş dolmaya başlar. Esnaf kepenk açar. İnsanlar birbirine selam verir. Ben de şehre inerim. Resmi bir ziyaret gibi değil. Daha çok olup biteni yerinde görmek için. İnsanların arasına karışırım. Konuşurum, dinlerim. O gün mecliste çözülmemiş bir kriz yoktur. Cumhuriyet fikri artık olgunlaşmıştır. Akşam alınacak karar sürpriz değildir. Ama yine de gün sıradan değildir. Çünkü bugün söylenecek söz kadar hissedilecek bir an da vardır. Gün içinde notlar alınır, evraklar gözden geçirilir. Kısa toplantılar yapılır. Konuşmalar uzun değildir ama anlamlıdır. Akşam yaklaştıkça havada tarif edilmesi zor bir beklenti dolaşır. Saat ilerler ve artık meclise gitme vakti gelir. Akşam meclise geldiğimde mesele artık sadece bir hükümet meselesi değildi. Günlerdir yaşanan tıkanıklık bize şunu açıkça gösteriyordu. Bu devlet artık eski yöntemlerle yönetilemezdi. Bir ülke düşünün. Savaştan çıkmış, yorgun ama ayakta. Bağımsızlığını kazanmış ama nasıl yönetileceği hala net değil. İşte bu belirsizlik bir millet için en tehlikeli şeydir.
O yüzden bu akşam mecliste konuşulan şey sadece yeni bir hükümet kurmak değildi. Devletin adını koymaktı. Önümüze bir metin geldi. Bu metin kişilere göre değişen bir düzeni değil, milletin iradesine dayanan bir sistemi tarif ediyordu. Cumhuriyet. Yani egemenliğin bir kişinin değil, milletin olması. Bu kelime ilk kez söylenmiyordu belki ama ilk kez anayasanın içine giriyordu. Metin okundu. Ne anlama geldiği herkesce belliydi. Bu, geri dönüşü olmayan bir adımdı. Oylama yapıldı ve kabul edildi. O an salonda sadece bir sevinç değil, bir sorumluluk duygusu yayıldı. Çünkü artık bu millet kendi kaderini kendi seçecekti. Ardından Cumhuriyet'in gereği olarak Cumhurbaşkanlığı seçimine geçildi. Bu bir formalite değildi. Yeni sistemin ilk adımıydı. Oylar verildi, sonuç açıklandı. Ama benim için asıl önemli olan hangi göreve seçildiğim değil, milletin artık ne olduğunun ve ne istediğinin dünya tarafından da açıkça görülmesiydi. Saat yirmi otuzu geçmişti. Meclisin ışıkları yanıyordu. Dışarıda Ankara. Birazdan top sesleri duyulacaktı. Ama o an şunu biliyordum. Bu millet artık sadece bağımsız değil, aynı zamanda kendi kendini yöneten bir milletti. Cumhuriyet işte tam olarak buydu.
Gece ilerlemişti. Mecliste alınan karar artık tamamlanmıştı. Ankara her zamanki gibi sessizdi. Ama bu sessizlik alıştığımız bir sessizlik değildi. Bir süre sonra Cumhuriyet'in ilanı resmi olarak duyuruldu ve bu haber şehirde yavaş yavaş yayılmaya başladı. İnsanlar evlerinden çıktı, birbirlerine baktılar. Kimi gülümsedi, kimi sadece başını salladı. Sevinç vardı. Ama bu bağırarak yaşanan bir sevinç değildi. Daha çok nihayet duygusuydu. Resmi kutlamalar yapıldı. Bazı şehirlerde top atışlarıyla ilan edildi. Bayraklar asıldı, sokaklar hareketlendi. Ama o anın asıl ağırlığı gürültüde değil, anlamdaydı. Çünkü bu millet artık sadece bağımsız değildi. Kendi kaderini kendi iradesiyle belirleyen bir milletti. Cumhuriyet bir kişinin ya da bir zümrenin değil, herkesin eşit yurttaş olduğu bir düzendi. İnancın vicdanlarda kaldığı, aklın ve bilimin yol gösterdiği, kimsenin kimseye üstün olmadığı bir yaşam biçimiydi. Laiklik bu düzenin teminatıydı. İnsanların inancını özgürce yaşayabilmesi ama devletin herkese aynı mesafede durabilmesi içindi. Bu yüzden Cumhuriyet sadece bir yönetim şekli değil, bir sorumluluktu. Ben o gece şunu biliyordum. Bu emanet ancak akılla, vicdanla ve cesaretle korunabilirdi. Bu video boyunca size bir tarihi öğretmeye değil, o günü bir anlığına hissettirmeye çalıştım. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeniz bana güç verir. Başka hangi zamanlara gitmemi isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Zamanın içinde görüşmek üzere.
Akşam meclis